Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bir Tamindir rehber videosunda daha karşınızdayım. Bugünkü kısa rehber videomuzda uTorrent programında torrentten herhangi bir dosyayı indirirken internet bağlantınızın yavaşlamaması ve diğer kullandığınız internet bant genişliğinizin kullanabilmeniz için uTorrent'te dosyaları indirirken nasıl dosya gönderme ve dosya alma hızınızı kontrol edebileceğinizi göstereceğim. uTorrent programını gördüğünüz gibi bir örnek dosya olarak Linux'un Ubuntu sürümünü şu anda indiriyorum. İndirme hızı olarak 24 KB görüyor. Gönderim hızı olarak 0.1 KB. Çünkü ben bunları zaten daha önceden ayarlamıştım. Bir dosya indirirken torrent dosyanız gördüğünüz gibi şu şekilde indiriliyor. Bu barın üstüne sağ tıkladığınızda bir karşınıza görebildiğiniz gibi menü çıkıyor. Bu menüde bant genişliği ataması adı altında bir kısım var. Bant genişliği atamasına geldiğiniz zaman indirme sınırını ayarla ve gönderme sınırını ayarla adlı iki bölüm göreceksiniz. Örneğin şu anda hali hazırda dosya 25 KB'de indirilirken ben indirme sınırını sınırsız yaptığım zaman görebileceğiniz gibi dosyanın indirme hızı bir anda 200, 300, hatta 400, 500 KB hızlara doğru artıyor. Bunu anında hemen indirme sınırını ayarla kısmından 150'ye çektiğim zaman görebildiğiniz gibi indirme hızı anında 150 KB'a doğru iniyor. Aynı şekilde dosya gönderme hızınızı da buradan sınırlayabilirsiniz. Örneğin 100 KB'da gönder dediğimizde dosyanın gönderim hızı artar. Tabii ki bu dosyayı şu anda kaliteli bir torrent olduğu için çok fazla gönderiye ihtiyaç duymuyor. Az çeken kişi var, çok gönderen kişi var. Bu nedenle dosya gönderim hızı düşükte kaldı. Ancak ayar yapmak isteyen arkadaşlar buradaki gönderme sınırından eğer ki dosya sizden çok fazla veri çekiyorsa bunu buradan görebildiğiniz sınırlara doğru geri çekebilirsiniz. uTorrent ile ilgili bu küçük bilgi umarım işinize yarayacaktır. Başka bir rehber videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.